Zeyn,
Sen benim kalbimin tek sahibisin. Bunun için burası sana ait.
teşekkür ederim. Sana en sevdiğin yemeği getirdim. Tabii ki biryani getirdim. Zeyn, bugün o adama rastladım. Bana her şeyi anlattı. Zeyn, eğer bu seni mutlu edecekse bana dokunmayabilirsin. Eğer içini rahatlatacaksa seni sonuna kadar desteklerim. Ne yapalım? Dokunamasam da sana bakabilirim, değil mi? Uzaktan da olsa seni sevebilirim.
Telefonu çalıyor. Zeyn, Fahad abi seni arıyor.
Alo? Tabii. Burada bekle canım. Ben hemen geleceğim. Bir yere gitme.
Tamam. Zeyn'e özel. Zeyn'e özel. Bakalım neymiş? Bakalım bu özel olan neymiş Zeyn Abdullah Bey?
Alya, bu ofisin buna ihtiyacı vardı. Bir kadının eline. Babamın seni hayatıma sokmak için neden uğraştığı belli. Hisselerin %51'ini sana verdiği de tabii.
Alya, sen beni tamamlıyorsun. Benim zaaflarım senin güçlü yanların. Düşünüyorum da bu potansiyelini evde heba etmemeliyiz bence. Annemin evde zaten iki kızı var. Bence buraya gel, bana yardımcı ol.
Zeyn Abdullah Bey, madem ben sandığından daha zeki ve daha yetenekliyim, o zaman işleri bedavadan halledeceksem ofise gelmeme ne gerek var ki? Sen farkında değilsin ama ben de seni kullanıyorum. Sana para bile vermiyorum ama çalıştırıyorum. Ekstra prim mi istiyorsun? Ha? Söyle bakalım bana. Tamam, öyle olsun.
İşte bu yüzden evde harcanmanı istemediğimi söyledim.
Bir kere daha söyledin. Bir daha söyleme. Çünkü bu bizlere hakaret. Ailelerine katkıda bulunmaya çalışan kadınlara hem de. Onlar işe yaramıyor mu yani? Hadi, eve erken gel. Annem yokken yemeği seninle birlikte yemek istiyorum. Sakın geç kalma.
13 Mart 2013. Gazetelere Alya'nın fotoğraflarını dağıttım. Hepsine. Şehirde aramadığım yer kalmadı. Onu arayacağım daha bir sürü şehir var. Onu mutlaka bulacağım. Arkadaşlarım partiye davet etti. Ama gitmedim. Gidemedim, içimden gelmedi. Onsuz nasıl eğlenebilirim ki? Ben onsuz eğlenceyi nasıl düşünebilirim ki?
Hayatımı bir kez mahvettin. Bu sana yetmedi mi? Daha ne istiyorsun? Beni bir kez boşamıştın. Beni neden bir daha istiyorsun? Bunu yapmaktaki amacın ne?
1,5 yıl boyunca hep seni aradı. Ama bu arada kendini kaybetti. Arkadaşlar, partiler, hatta futbol. Hepsini unuttu. Sen onun videosunu izliyorsun Alya. Ama biz her gün onu bu halde gördük. Artık o, Zeyn, eskisi gibi değil. Çok değişti. Biliyor musun? Eski Zeyn'i öyle çok özlüyorum ki.
Zavallı Zeyn ne kadar acı çekmiş. Ama hala, hala beni düşünüyor. Ama merak etme. Bu büyük aşk asla son bulmayacak Zeyn. Birlikteyiz ve her zaman birlikte olacağız.